Bugün Urla Demircili plajındayız. Bu yaz çok çok Demircili'de kamp yapan, karavanla konaklayan, günübirlik gelen insanları çok gördüm. Yani bu yazın favorisi Urla Demircili'ydi. Tabii 5 yıldır falan benim bildiğim bir alan burası. Ama tercih etmiyorum. Niye tercih etmediğimi ya da niye tercih edilmesi gerektiğini işte bu videoda anlatacağım. Hemen şöyle bir plajı göstermek istiyorum. Şu an burası çok kalabalık değil. Hem okullar açıldı hem sezon sonu artık. Normal sezondaki yoğunluğa göre çok daha az insan var. Şu taraf, yani şöyle gösterirsem bu taraf yarımada. Şimdi oraya çıkayım. Geçen hafta mangal yaparken burada bir yangın çıkardılar. İşte halkın çabalarıyla, itfaiyenin desteğiyle burayı söndürdüler ama zaten bir ağaçlık bir alan yok. Yanan yer hep bu şekilde ufak çalılar, otlar. Rüzgar da çok şiddetli olduğu için siz bazı şeyleri söndü sanıyorsunuz ama işte o rüzgar tekrar onu harlayıp yakabiliyor. Biraz düzlüğe çıktım şu an. Arkamda işte yarımadanın denizi. Tişörtten mi göstereyim, nasıl göstereyim? Efsane bir rüzgar var. Buranın dezavantajlarından bir tanesi çok rüzgarlı oluşu. İkincisi gölge alan yok burada. Ve üçüncüsü çok kalabalık. İşte bizim en çok eleştirdiğimiz kamp kültürünü benimseyememiş, çevresini korumayan, dikkatli davranmayan. Biz 2 gündür Cuma akşamından beri bu bölgedeyiz. Yan tarafta başka bir koy var. Haritada keçi koy olarak işaretlemişler. Orada kamptaydık mesela. Çöpümüzü toplayıp ateş yakmadan kamp tüpleriyle tüm yemeğimizi pişirip dikkatli davranırken işte geçen hafta bir mangal yapmak uğruna bir yangına sebebiyet verdiler. Yani zaten onlar da bu şeyi düşünmedikleri için bir yaptırımı da yok. Adli kontrolü serbest bıraktılar. Hatta şuradan da şöyle çekebilirsem Buranın avantajlarından bir tanesi, rüzgardan hiç emin değilim sesim nasıl çıkıyor diye ama avantajlarından bir tanesi suyu çok temiz, çok berrak, kumu çok güzel. Hani İzmir'de girebileceğiniz en iyi denizlerden bir tanesi. Buranın rüzgarsız olduğu zamanı ben hiç görmedim. Az rüzgarı var ya da çok rüzgarı var. Öyle bir şey. Bu bölge çok rüzgar alıyor. Bizim işte bulunduğumuz Keçi Koyu diye işaretlenen yer. Yolu bozuk. Çok fazla insan alamıyor. Ama artık orası da keşfedilmiş. Yolu biraz açmışlar. Öğrenilmiş bir yer. İnsanlar artık oraya gidiyor. Buraya nazaran daha az rüzgarı vardı ama yok denemezdi. Buraya kıyasla daha az rüzgara maruz kaldık. Evet. Şimdi herkesten iğreniyorum. Koyunu buldum. Şöyle abi. Böyle bir yer. İşte buraya tek çadır ya da tek şemsiye, masa, sandalye atıp burada zaman geçirebilirsiniz. Yine burada çadırlar var. Bana sorarsanız Karaburun koyları çok daha iyi. Buranın pek bir avantajı yok. Ya belki yakınlığını şey yaparsınız işte Karaburun daha uzakken, Çeşme daha uzakken, Dikili çok daha uzakken merkeze. Burası daha yakın bir yer olduğu için burayı tercih edebilirsiniz. Bak abiler ufak bir gölge bulmuşlar. Orada oturuyorlar. İlk işte kampa başladığımız yıllarda 2017-18 falandı. Biz buralara otostopla gelip işte buraları keşfetmeye başlamıştık. Mesela bir gün bu adanın üstünde çadırda kaldık. İşte yemeği çadırda pişiriyorsun. Artık rüzgardan hiçbir şey yapamadığın için tüpün yine var ama rüzgar koruyucu falan olmadığı için ya da sen artık o rüzgarda oturamadığın için. Çünkü rüzgar bir yerden sonra baş ağrısı da yapıyor. Seni sersem de yapıyor. Çadırda oturup yemeğini orada yapıp bütün zamanını orada geçiriyorsun. İşte o yıllarda buraya geldiğimizde burayı keşfettik ve dedik ki burada kesinlikle kalınmaz. Yan taraftaki o şu an Keçi Koyu olarak işaretlenmiş yeri bulduk. Orada yine gölge yoktu ama rüzgara maruz kalmadan güneyde kaldığı için daha az rüzgar çeken bir yer bulduk deyip orayı işaretlemiştik. Daha sonrasında baktık oradaki çöp popülasyonu çok fazla. Bir temizlik etkinliği, Kampüsün ilk temizlik etkinliği Demircili Koyu'ndaydı.
Oradan da bir 60 torba falan çöp toplamıştık. Şu an yine çöp içinde, yani şaşırtmadılar. Yine aynı şekilde. Bütün çadır kurulacak alanlara araba koymuşlar. Her yerde araba. Yani bu kültürü benimsemeyen insanlara eleştiri olarak şunu da söyleyebiliriz. Çadırının dibinde araba olmasının bir mantığı yok abi. Çadırını kurdun, aracını güvenli bir yere al, bırak. Hani dip dibe olmasının hiçbir mantığı yok. Araç çadır kullanmıyorsan başka gelecek insanlara da bir yer açman gerekir. Hani biz yine ikili ilişkilerle insanlara bir ya abi şu aracı geri alsak biz oraya çadır kursak şeklinde hallettik. Hani <laughs> bir çözüm bulduk ama çadır kurulacak bütün alanı arabayla doldurmuşlar. Otopark olmuş orası. Mecburen insanlar sahilde çakılların üstüne eğimli yere çadır kurmak zorunda kaldı. Ne yürüyebiliyorsun ne konuşabiliyorsun. Öyle bir rüzgar var şu an. Tarafları suyu çok güzel, kumsalı çok güzel, çok derinleşmiyor. Belli bir yere kadar sığ. Kötü tarafı zaten sürekli bahsettiğim rüzgar olayı ve gölge olmaması. Yani şimdi bizim ekibin yanına dönüyorum. Birazdan bir trafik yoğunlaşmadan yola çıkacağız, dönelim dedik. Bu kadar yani, Demircili'nin olayı bu. Hani içeriklerde gördüğünüz çok güzel, çok güzel, çok güzel diye işte burayı parlattıkları kadar bir güzellik söz konusu değil. Ben kötü taraflarını daha çok anlatmaya çalıştım. Çünkü bence tercih edilmesi gereken bir yer değil. Siz de Demircili ile ilgili yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aha da bizimkiler burada.